Otokontrolden merhaba. Bugün 8 Kasım Pazar 2020. Müşterimizin aracı geliyor bize. Bize denilen kelime iki değişen, iki boya. Ama aracımızda 3 değişen, 2 tane söktak. Onun haricinde aracımızda komple boya, airbag'lerde onarım. Her zamanki gibi emniyet kemerleri patlak. Şase uçlarında işlem, podyada işlem. Çekelim burayı. Şuraları gösterelim. Özellikle. Aracımızın motor kaputu değişmiş, orijinal diye biliniyordu. Sadece çamurluk değişmiş biliniyordu. Onun haricinde efendim devam edelim bu tarafa. Biz airbaglerimizi söktük. Söktüğümüzde baktığımızda patlamış, değiştirilmiş. Zaten renk uymuyor. Biz düzmek biraz eziyetli olduğundan tekrar düzdük. Her zamanki gibi dirençler. Onun haricinde arka tarafa gelelim. Arka tarafta böyle bir işlem görebiliyorsanız şu kapı böyle. Bakın mesela en basitinden örnek. Söktaklarımız mevcut. Bağış kapağımız değişmiş. Müşterimiz bunu biliyordu. Ama bunları bilmiyordu. Arka şase, sağ şase ucunda işlem mevcut.